Aydın İncirlova'dan sevgiler, saygılar, selamlarımı sunuyorum değerli izleyenlerim. Bugün neredeyiz? Aydın İncirlova'dayız değerli arkadaşlar. İncirlova denince Aydın'ın en şirin, en değerli, en popüler ilçelerinden birisindeyiz değerli arkadaşlar. Burada 5 dönüm arazi içerisinde sizleri 10 numara bir müstakil ev tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Evet, hep birlikte arazimizi girelim, bahçemizi. Burası bahçemizin araç sürgülü, kilitli kapısı. Etrafı dikenli tellerle görmüş olduğunuz gibi çevrili. İçerisine kuştan başka hiçbir şey giremez değerli arkadaşlar. Fiyatı da çok cazip. Beni izlemeye devam edin. Değerli izleyenlerim, saygıdeğer müşterilerim, saygılı müşterilerim, olduğunuz gibi sizleri ben her yerde en güzel, en doğru adresle Ege'nin en incisi güzel yerlere sizlere tanıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizleri sevdiğim gibi işimi de çok seviyorum. Buyurun hep beraber girelim.
Evet arkadaşlar, yerimiz dikdörtgen, ana yola sıfır. İçerisinde 25 adet muhtelif çeşitli meyve ağaçlarımız var. Zeytin ağacı, incir ağacı, ılhamur ağacı, portakal ağacı, 7-8 tane böyle görmüş olduğunuz gibi ceviz ağacı. İçerisinde yok yok. Toprağı mükemmel. Görmüş olduğumuz gibi şu ev tam bağımsız, müstakil değerli izleyenlerim. Burası bir dubleks fiyatına arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin. Evet değerli izleyenlerim, şu anda bahçemizin tam ortasındayız. Batı kısmımız şu görmüş olduğumuz narinci portakal ağacı içerisinde, orası sınır. Sınırları gezdireceğim. Doğu kısmındaki ağaçların olduğu yeri sınır. Yerimiz 10 numara. Ayrıca arkadaşlar burada evimiz iskanlı, resmi. Evimizin elektriği abonesi mevcut. Ayrıca şebeke suyu mevcut, belediye ait. Ayrıca değerli arkadaşlar dörtlük artezyen suyu da mevcut. Bak, dörtlü artezyen suyu da mevcut. İncirliova Aydın'ın en popüler, en değerli ilçelerinden 10 numara bir yer arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar kocaman bir ceviz ağacı var. Bu ceviz ağacının yaşı ben sizlere söyleyeyim 20-25 yaşında. Buranın toprakları güçlü olduğu için 3 yıllık ağacın altına aracınıza park edebilirsiniz. Topraklar öyle güzel. Evimiz görmüş olduğum gibi bağımsız bir bölüm. Böyle görmüş olduğunuz gibi müstakil evimizin içinde beraber girelim. Yerden yüksek. Evimiz 120 metrekare brüt arkadaşlar. 110 metrekare kullanım alanına sahip. Evimizin yapısı 7 yıllık arkadaşlar. Evimizin yapısı 7 yıllık, iskanı mevcut. Kaçak yapı yok. Kocaman bir veranda. Değerli arkadaşlar. Evet, bahar gelince bağ yaprakları, bağımız önümüzü kamuflaj yapmış gibi güzel içeri güneş görmesini engelleyecek. Burada doğa içerisinde ömrünüz uzayacak. Büyük şehirlerden sıkılan müşterilerim için 10 numara bir yer. Bir dubleks fiyatı arkadaşlar. Hep beraber evimizi girelim. Çelik kapısından içeri giriyoruz. Tabanlar taş döşeli arkadaşlar. Evimiz 2+1 ayrı mutfak.
Evet, burası mutfak arkadaşlar. Evde tadilat, tamirat asla istemiyor. Eşyanızı getirin, kurun arkadaşlar. Evet, bu bölgede doğalgaz da var. Şu anda bulunduğumuz yerde doğalgaz metre olarak 300 metre mesafede doğalgaz var. Burada doğa yaşamak isteyenler soba bacası mevcut. Çünkü Ege sıcak yer, çok soğuk olmaz arkadaşlar. Bizler bugün için klima ısınıyoruz. Evet, yine soba bacası arkadaşlar. Evimizin dört cephesi açık, her cephesinden içerisine güneş alır değerli arkadaşlar. Sizler videoyu uzun sürdürmemek için biraz hızlı hareket edeceğim. Burada arkadaşlar banyosu, tuvaleti, burası banyosu, tuvaleti hiç masraf etmeden evinizi rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Hiç masrafsız, sıfır masrafsız arkadaşlar. Özellikle İstanbul'daki, yurt dışındaki arkadaşlarıma bunu ben çok beğendim. Beğendiğim yerlere çekim yapıyorum. Mutlaka elini hızlı tutan bu evi bahçeye alabilir. Artı size söyleyeceklerim popüler sözlerim de var. Bak, popüler sözlerim derken arkadaşlar bunu net söyleyeyim. Şu anda burası bahçe vasfında ev olarak tapuda geçiyor. 3 yıl bekler iseniz, bak samimi söylüyorum, 3 yıl beklerseniz 3 yıl sonra burada arsaya dönüşüyor. Çoluğunuzu, çocuğunuzu, torunlarınızı burada gelecek neslinize kurtarabilirsiniz. Bak ne söylüyorum. Önünde bir parsel var. Parselimizin olduğu yere de imar açık. İncirliova hızlı büyüyen bir yer. Şu anda bir dubleks fiyatını alıyorsunuz değerli arkadaşlar. Bahçemizi hep birlikte gezelim. Oğlum şu evimizi şuradan bir ön cephe gösterelim. Evet. Biz tünel deriz bunu Ege'de arkadaşlar. Evet. Tünel deriz. Bunun gölgesi de çok güzel olur. Mutlaka Egeli olun. Bizlerden yer sahibi olun. Arkadaşlar, Ege'nin insanı söyleyeyim bak. Ege'nin insanını market soran, ekmek soran sofrasını davet eder. Biz bu insanlardanız. Burada yerleşin. Sizler de o sıcak insanlarla iç içe yaşayın değerli arkadaşlar. Şimdi bahçemizi gezelim. Evimizi dışarıdan gördük.
Evet değerli izleyenlerim, şu anda bahçemizin doğu cephesindeyiz arkadaşlar. Şu ağaçlarımız sınır, tel örgülerimiz sınır, yerimiz dikdörtgen bir şekilde, pardon kare şeklinde, özür diliyorum. Çünkü video uzun sürmesin diye hızlı anlatıp hızlı çözmeye çalışıyorum. Değerli arkadaşlar, ben 60 yaşında adamım. Hakikaten işimi seviyorum. Oğlumu da öğretiyorum. Sizleri kıyıya gide en güzel yerleri bulmaya devam ediyorum arkadaşlar. Değerli izleyenlerim, sizlere çok güzel bir şey de söyleyeceğim. Burası düğün salonu kurmak için buraya kiraya istediler. Biz vermedik. Bir yer satılık. Arkadaşlar, burayı düğün salonu olarak değerlendirebilirsiniz. Kahvaltı salonu olarak 10 numara bir yer. İzmir Aydın yolu arkadaşlar, bulunduğumuz yere 400 metre mesafede. Evet, İzmir, İstanbul, Aydın otobanı, E5 karayolu, her ikisi de 400 metre mesafe. AVM'ler 400 metre mesafe. Çarşı Mahallesi 400 metre mesafedeyiz. Bu bölgede yaz kış yaşayan insanlar var. Bu bölgede yaz kış yaşayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Artı eksi şeylerimizi telefonda bizlere sorabilirsiniz.
Kayıt.
Evet değerli izleyenler, görmüş olduğunuz gibi bu komşumuz burada yaz kış oturuyor değerli arkadaşlar. Evet, köpeğimiz de geldi. Burası sevimli bir yer. Ne dedik? Bizler yörüyüz, yörük insanların oturduğu bölge burası. Yörük insanlar ekmek sorana sofrasını davet eder arkadaşlar. Hep birlikte Artican'a doğru gidelim. Bakın arkadaşlar, bu Washington portakal. Şunlar mandalina, limon. Burada artizan suyumuz mevcut. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dörtlü artizan suyumuz mevcut. Kuyu suyumuz mevcut. Ege deyince bereket var arkadaşlar. Evet. Ege deyince bereketli topraklar, suyu bol. Oğlum şu su saatini de göster.
Bakın arkadaşlar. Bakın sincap, sincap, sincap. Bak bunlar bereket. Burada doğa yaşayan yerler. Ama bu bölgede böyle yabani hayvan yok. Böyle sevimli hayvanlar. Kedi, köpek gibi, böyle sincap gibi sevimli hayvanlarımız mevcut. Bunlar evcilleşmişler arkadaşlar. Bunlar evcilleşmiş. Bakın arkadaşlar, bu erik ağacı, nar ağacı. Geri kalan yeriye tekrar ağaçlandırabilirsiniz. Yerimizin sınırı böyle devam ediyor. Evet arkadaşlar, ceviz ağaçları, mandalin, portakal, limon, ceviz ağacı, yeni dünya ağacı arkadaşlar. Evet, yeni dünya burada Mayıs'ta meyvesini yiyebilir. Şu anda meyveler olmaya başlamış arkadaşlar. Bakın, yeni dünya. Ceviz ağacı, çam ağacı. Evimizin cephesini görüyoruz. Evimizin dışarısında ayrıca yine WC var, kiler var, bahçe işçileri dışarıda WC kullanmak için dışarıda lavabosu da var. Gel oğlum böyle. Videomuzu burada sonlandıralım. Şöyle izleyenlerin şöyle bir görsün. Evimiz güney cephe. Bu taraf güney cephe arkadaşlar. Batı cephesi açık. Doğu cephesi açık. Kuzey cephesi açık değerli arkadaşlar. Evet, ne dedik? 3 yıl sonra imara ilk açılacak olan yerlerden birisi. İncirliova popüler ilçelerden Aydın'da birisi. Buraya alan hayatını kurtardığı gibi çoluğunun, çocuğunun, torunlarının geleceğini kurtarır değerli arkadaşlar. Buraya ne dedik? Videomu bitirirken bir dubleks fiyatı dedik. Burada müstakil dubleks fiyatları arkadaşlar 22-25 milyon. Bak piyasada 300 metre arsa içerisinde piyasada villa denilen şey resmiyette dubleks geçer. 22-25 milyon. Evet, buranın fiyatı ne kadar arkadaşlar? Bu fiyat değil. 15 milyon mal sahibiyle kendiniz pazarlık yapacaksınız. Sizleri masaya oturtturacağım.
Mal sahibinin istediği fiyat 15 milyon pazarlıklı değerli arkadaşlar. Evet. Ayrıca Aydın il sınırları içerisinde satılık bağ, bahçe, eviniz, gayrimenkulünüz ne varsa bizler satışa gerçekleştirebiliriz. Bizler ulaşabilirsiniz değerli hemşerilerim. Bizler de Aydınlıyız, yörüyüz. Ne dedik? Ekmek sorana evimize davet ederiz. Evet, videomu sonlandırırken Aydın'dan kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun değerli izleyenler.